Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Phılıps elli dört çift sıfırın öğütülmüş kahve yapımını göstereceğim. Bakın, öncelikle şuradan geliyoruz, içeceğimiz kahveyi seçiyoruz. Ben latte macchiato seçtim. Daha sonrasında da şu bardağımı koyuyorum. Burası benim çekirdek kahveden yaptığını gösteriyor. Burası miktarını, burası da süt köpüğünün miktarını gösteriyor. Bunları isterseniz şuradan ayarlayabilirsiniz. Buradan geçiş yapıp daha sonrasında da oklarla ayarlayabilirsiniz. Bakın, geçiş yapabiliyorum. Sonrasında geldim. Geri geliyorum. Buraya geldim. Çekirdekli ya, bunu en aşağıya alıyorum. En aşağıya aldığımda görüyorsunuz, bakın öğütülmüş kahve şekli çıkıyor. Bu burada kalacak. Sonrasında da geliyorum şuraya, play diyorum ve kahvemin yapılışına başlıyorum. Tabii şunu da söyleyeyim. Öğütülmüş kahve yaparken şuraya mutlaka bir ölçek kahve koymamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya kahve koymazsanız tabii ki de hata verir. Ve gördüğünüz gibi kahvemin yapılışına başladı. Evet, gördüğünüz gibi kahvemiz hazır. Afiyet olsun.